Size bir ders vereyim. Hiçbir zaman yatağınızın altındaki canavarlardan korkmayın. Daha çok palto, pantolonunuzun altındaki canavardan korkun. Wow, wow, şak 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 şak, wow. Um, what the Sigma?
<laughs> What the Sigma?
Bulgar.
Ne Bulgarı lan?
Berbatov.
Barbatos. Hayır Barbatos gel.
Epes Patos.
Epes Patos. What the Sigma? Aşık Veysel Çükü'yle oynuyorum. <laughs>
Nekocan olsun, Nekocan.
Ne kaçan mı? Ay ben bu herifi çok severim. Arıyoruz.
Aha. Valla. Abi sana flüt çalacağım.
もしもし、俺、サタンだけど。
Lan ne oluyor? <laughs> Abi bekle.
日付が変わったね。
Bok gibiydi diyor.
ハッピーバースデー。
It's past midnight diyor. Gece yarısını geçti, iyi geceler diyor bana. Ay.
Yalayabilir miyim seni abi?
You're too early. Thanks diyelim. Ya.
Adam nerede?
Bu işte arkadaki. Thanks. Biz de kuzuyuz.
こうして君の誕生日を祝うのもにかいめだね。
Nekocan.
Evet.
実は今年はちょっと考えたことがあってね。
Celebrate mi?
Valla.
よければ君の今日一日を俺に預けてくれないか。
Ay tabii ki de ya. Bu da arkadan romantik müzik çalıyor. Sure diyeceğim tabii ki. Niye başka planlarım olsun?
Senin pipine bunu sokarım.
Niye? Salak mısın oğlum sen? Tövbe, sadist midir nedir başım?
本当に？よかった。
Ay.
先約があるかもって心配してたんだよね。
Hayır.
それじゃあ朝になったら部屋まで起こしに行くから。
Tamam. Ay camdan içeri mi girecek? Nasıl uyandıracak beni?
Camdan işeyecek mi?
電話が終わったらきちんと寝て、俺が行くまでに出かける準備をしておいて。
Dört.
寝坊をしてもいいけど、その時はどんな起こし方されても文句言うなよ。
Aa.
Abi biz de camdan işeme abi.
それじゃあおやすみ。
Yapma.
また後でね。
Dedi ki seni uyandıracağım ama sonra şey te, e, şikayet etme dedi. Şikayet etme dedi. Nasıl isterse uyandırsın valla. Bu sarışın, yaşlı gözlü, şeytan benim favorimdir.
Bir çocuk.
Hayır. Favorimlerden biri bunlar.
Favorilerden.
Ya kapattık.
Şimdi Lucifer'ı ayıralım.
Oo bu Lucifer. Bekle. Ay herif çok yakışıklı değil mi?
もしもし。
Hello Azal. Ben ve Allah.
今年も弟たちが騒がしくてすまなか ったな。
Allah belanı versin.
<laughs> Ben vallahi.
でとう。
Mesela bu çok şey böyle hmm, ciddi.
こうして二度目の誕生日を祝えて、俺も嬉しいよ。
Sözümü kesme lan. Bu çok ciddi takılan biri işte, resmi falan konuşuyor. Ama en sonunda böyle bir yavşıyor var ya. Telef tableti kırasım geliyordu.
だろう。
Ben bu herifi sevmiyorum çünkü çok fazla bilmediğim kelimeyle konuşuyor ve e, bu kelimeler genelde şey oluyor. Resmi kelimeler falan oluyor işte böyle. Bunların bir okulu var, tamam mı? Şeytan okulu. Böyle bir şeyler öğreniyorlar falan. Bunlar da en e, bu da en yaşlı, en bunak şeytan olduğu için bu da hoca yerine geçiyor galiba. Evet, öyle bir şey. Hoca değil bu, müdür bildiğin. Benim en sevdiğim şeytan bu arada Mamnun. Ama Lucifer koyacağım. Neden?
Mahmut.
Lucifer çok bilindik. Ve Mamnun arada çıplak geziyor. Şerefsiz Mamnun. <laughs> Bakma bana öyle çılgın çılgın. Sen de bana hastasın nenesi ılgın.
Mahmut'u aç Mahmut.
Mahmut mu? Hangi Mahmut?
Mahmut işte.
Mamnun mu?
Cibul.
<laughs> Cıbıl Mamnun. Ya o sadece şeytan kıyafetinde öyle.
Cibul.
Normalde giyiniyor herif. Vallahi. Yani.
Sana bakacağım ona göre.
Savaş. <laughs> Gidip diğerlerini bulalım diyoruz. Gidiyoruz şu an. Anam. <laughs> Böyle küçük canavarlar var.
Ghost. Emanen Ghost.
Bekle bir dakika. Sen hayalet değilsin. Öyle misin?
Oh my ghost.
Ah. Sanırım Hazal, e, sanırım kalp krizi geçirecektim. Hazal, bu sensin. Senin canavar olduğunu falan düşündüm diyor.
Ya oğlum ismini neden Hazal koyuyor ya?
Ne koyayım?
Döndü Nur, Fadime Nur.
<laughs> Senin burada çok yakında olacağını beklemiyordum diyor.
Değil mi? Bu biz miyiz?
Hayır. Ee, is this Demon Lord's Castle? Yani Demon Lord'unun kalesi mi?
Ke kulesi.
Kalesi mi?
Kulesi kalesi. Aynen aynen.
Evet öyle. Gördüğün gibi. Aa, tamamıyla unutmuşum. Barbaros'a senin ulaştığını bildirmem gerekiyordu. mister Barbaros, Hazal is here. Hı, benimki geldi.
Hazal kıyım.
Hepsi de benimki.
Ne oluyor?
Bu herif çok iyi bak.
Not so bad.
Bir tane Lord var.
No iki.
Bir sus be.
No bir level atlamış. No iki olmuş.
<laughs> Level
Doğu bir level C beş atlamış. iki olmuş. Osuracağım şimdi kafada. Bu ne oğlum ya? Of.
Bana çay hazırlamış. Ya ya.
İçine işemiş.
ええ。
Ya niye içine işesin?
Ya art. Coffee art.
Coffee art mı? Ya öyle bir şey değil o.
Art.
O sütten yapılıyor, tamam mı? Süt köpüğünde.
O da süt.
Ha.